Herkese merhaba. Bu dersimizin konusu Hicaz makamında taksim icrası. Hicaz birbirleriyle ortak özellikleri olduğu kadar ayrı yönleriyle de dikkat çeken dört tane makamın ortak ismi olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar Hicaz Uzzal, Ortalama Hicaz, Hicaz Hümayun ve Zirgülülü Hicaz makamları. Bu dersimizde hepsini temsilen ortalama Hicaz makamı ile ilgili taksim icra çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Makamımızın durağı dügah perdesi. Dizisi yerinde Hicaz dörtlüsüne La, Si bakiye bemol, Do bakiye diyez, Re, Neva perdesi üzerinde Rast beşlisinin eklenmesiyle meydana geliyor. Re, Mi, Fa bakiye diyez, Sol ve La. Dizinin güçlüsü Hicaz dörtlüsü ile Rast beşlisinin ek yerindeki Neva perdesi. Dizimizin yeden perdesi Rast yani Sol. Donanım hanesine Si için bakiye bemolü, Do için bakiye diyezi ve Fa için bakiye diyezi yazılıyor. Dizinin seyri inici çıkıcı ve bazen de çıkıcı olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı genişlemesi hem tiz taraftan hem de pes taraftan elde edilebilir. Pes taraftaki genişleme için yegah perdesine bir rast beşlisini naklediyoruz. Re, mi, fa bakiye diyez, sol, la. Tiz taraftaki genişleme için ise muhayyer perdesi üzerine bir buselik dörtlüsü naklediyoruz. La, si, do, re. Dizinin asma karar perdeleri ise rast perdesi üzerinde nikrizli. Sol, la, si bakiye bemol, do bakiye diyez, re. Nim Hicaz, do bakiye diyez, si bakiye bemolü dik kürdi seslerinde çeşnisiz asma kalışlar yapmak Hicaz makamı aile fertlerine ortak bir karakter katkısı sağlar. Ayrıca diğer Hicaz makamı aile fertlerinin yarım karar yaptıkları güçlü perdeleri ortalama Hicaz makamında seyir esnasında asma kalış gösterilen perdeler olarak dikkat çeker. Bunlar Neva'da Buselikli, Hüseyni'de Uşaklı, Ve Hüseyin'i de Hicazlı. Şimdi Hicaz makamının taksim icrası çalışmalarına seyir özelliğini de dikkate almak suretiyle başlayalım. Dizimizin seyri inici çıkıcı ve bazen de çıkıcı olarak kullanıldığı için durak veya güçlü perdesi civarından başlıyordu.
Mi mi re mi fa sol mi mi re re do si la sol la si do re do re. Mi mi re mi fa sol mi mi re re do si la sol la si do re do re. Mi mi re mi fa sol mi mi re re do si la sol la si do re do re. Mi mi re mi fa sol mi mi re re do si la sol la si do re do re.
Bu şekilde bir giriş gerçekleştirdikten sonra birinci kat üzerinde bulunan do bakiye diyez ve si bakiye bemol seslerinden yararlanmak mümkün.
Do re mi fa sol sol fa fa mi re mi re mi re do re do. Do re mi fa sol sol fa fa mi re mi re mi re do re do. Do re mi fa sol sol fa fa mi re mi re mi re do re do. Do re mi re do do si si la re do si si la si. Do re mi re do do si si la re do si si la si. Do re mi re do do si si la re do si si la si. La si la si do si do re mi re do do si re do si si la la sol la. La si la si do si do re mi re do do si re do si si la la sol la. La si la si do si do re mi re do do si re do si si la la sol la.
Yaptı, durak perdesinde kendini gösterdi. Bundan sonra arzu ederseniz yine rast çeşnisine dönersiniz. Arzu ederseniz de bununla beraber muhayyer perdesi üzerinde kurulmuş olan genişleme bölgesine kendinizi atarsınız. Buselik dörtlüsünü icra etmiş olursunuz.
La do re mi fa sol la la sol sol fa fa mi re mi re mi mi. La do re mi fa sol la la sol sol fa fa mi re mi re mi mi. La do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, mi, mi yaparak Hüseyni perdesi üzerinde bir uşak gösterdikten sonra mi, fa, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, re.
Yarım karar güçlü perdesine geldiniz. Bundan sonra ne yapalım? Tiz bölgeye gidelim. Alternatifleri artık çoğaltmamız gerekiyor.
Sol, la, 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 si, do, do, si, si, la, sol, la, sol, la, re, re, do, do, si, si, la, sol, la, sol, la, la. Sol, la, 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 si, do, do, si, si, la, sol, la, sol, la, re, re, do, do, si, si, la, sol, la, sol, la, la. Sol, la, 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 si, do, do, si, si, la, sol, la, sol, la, re, re, do, do, si, si, la, sol, la, sol, la, la.
Gibi. Sonra tekrardan Hüseyni perdesinde bir uşaklı kalış yapabilirsiniz.
La, sol, fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, mi, re, re. La, sol, fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, mi, re, re. La, sol, fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, mi, re, re.
Ne yaptık? Neva perdesine düştük. Orijin halde bulunan rast beşlisini gösterdik.
Re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, do, re
gibi.
Do, re, mi, re, do, do. La, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 do, do, si, si, la, si. Re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, do, re gibi. Do, re, mi, re, do, do. La, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 do, do, si, si, la, si. Re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, do, re gibi. Do, re, mi, re, do, do. La, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 do, do, si, si, la, si. La, si, la, si, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, re, do, si, si, la, la, si, la, sol, sol. La, si, la, si, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, re, do, si, si, la, la, si, la, sol, sol. La, si, la, si, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, re, do, si, si, la, la, si, la, sol, sol.
Ne yaptı? Rast perdesinde bir nikriz gösterdi.
Sol, la, si, re, do, si, re, do, si, si, la, la, fa, mi, re, mi, re, do, re. Sol, la, si, re, do, si, re, do, si, si, la, la, fa, mi, re, mi, re, do, re. Sol, la, si, re, do, si, re, do, si, si, la, la, fa, mi, re, mi, re, do, re
yapıp güçlü perdesine kendini tekrardan bırakabilir.
Re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa. Re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa. Re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa.
Acem perdesini kullanmak suretiyle zaten bu Hicaz ailesinde bulunan Hicaz Hümayun makamının seslerini icra etmiş oluyoruz.
Re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, fa, mi, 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 re, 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 do, do, fa, mi, re, re, do, re
şeklinde. Neva perdesi üzerinde buselik yaptık. Buselik yaptıktan sonra kendimizi tekrardan birinci kat seslerine bırakırız.
Re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, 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 do, do, si, si, la, si, re, do. Re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, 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 do, do, si, si, la, si, re, do. Re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, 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 do, do, si, si, la, si, re, do.
Ne yaptı? Do bakiye diyez.
Do, re, mi, re, do, do, si, si, la, si. Do, re, mi, re, do, do, si, si, la, si. Do, re, mi, re, do, do, si, si, la, si.
Si bakiye bemol çeşnisiz. Bunları Hicaz makamı kaldırır. Yani si bakiye bemol ile do bakiye diyez seslerinde kalışlar Hicaz'ın sevdiği kalışlardır. Şimdi genişleme bölgesine düştüm. Genişleme bölgesinde ne vardı? Yegah perdesi üzerinde basit suzinak dizisi oluşumu gerçekleştiriyor. Ne sayesinde? Yegah'ta rast beşlisi sayesinde. Ama burada çok fazla da ısrarcı olmamak gerekir. Kendimizi tekrardan neva perdesine atabiliriz. Gibi. Bundan sonra yapacağımız iş durak perdesi seslerini bir kez daha gösterip dügah perdesi üzerine rast perdesini kullanmak suretiyle yeniden bir şekilde tam karar vermek. Şimdi ufak bir seyir taksimi icrası gerçekleştireyim.
Hepinize kolaylıklar dilerim. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.